Eş anlamlılar sözlüğünü kullanmak. Belgenizdeki eş anlamlı sözcükleri denetlemek ve gerektiğinde diğer sözcüklerle değiştirmek için eş anlamlılar sözlüğünü kullanabilirsiniz. Eş anlamlılar düğmesi gözden geçir sekmesinde yazım denetleme grubunda bulunur. Eş anlamlılar sözlüğünü kullanmanın bir diğer yöntemi kelime üzerinde sağ tıklamaktır. Şimdi bu yöntemi kullanarak bir uygulama yapalım. Belgenizdeki pena kelimesinin üzerine gelerek sağ tıklayalım. Açılan pencerede eş anlamlılar menü öğesi üzerine gelelim. Seçili olan kelimeye bağlı olarak eş anlamlı karşılıkları gelmiştir. Buradaki uygun olan herhangi bir kelimeyi tıklayarak seçili kelimeyle değiştirebilirsiniz. Biz açılan pencerede eş anlamlılar sözlüğü öğesine tıklayarak eş anlamlılar görev bölmesini açalım. Eş anlamlılar görev bölmesi açılmıştır. Şimdi mızrap kelimesinin üzerine fare ile gelelim. Çıkan oku tıklayalım ve ekle komutunu verelim. Belgemizdeki pena kelimesi mızrap kelimesiyle yer değiştirmiştir. Kapat düğmesine tıklayarak eş anlamlılar görev bölmesini kapatalım. Eş anlamlılar sözlüğünü kullanarak birçok kelimenin eş anlamlısını inceleyebilir, belgenizde gereken yerlerde kullanabilirsiniz.